E T V Kayseri ekranlarından günaydınlar, mutlu sabahlar efendim. Sabah postasıyla karşınızdayız. Şehrimizde, ülkemizde ve dünyamızda neler yaşandı bunlar gazete başlıklarına ve E T V Kayseri ana haber bültenine nasıl yansıdı sizlerle paylaşacağız. Tarihler yirmi beş Eylül Perşembe'yi gösterirken şehrimizin gündemine Kayseri Gerçek Haber'le başlayalım efendim. Sürmanşette Vali Gökmen Çiçek, milletimiz için her zaman hazır olacağız. Vali Çiçek deprem tatbikatını afet tırında takip etti. Türkiye Afet Müdahale Planı kapsamında AFAD öncülüğünde Kayseri merkezli Yozgat ve Nevşehir illerini de etkileyen altı nokta dört büyüklüğünde deprem senaryosuyla düzenlenen tatbikat gerçeği aratmadı. Vali Gökmen Çiçek altı Şubat depreminde Kahramanmaraş'ta koordinatör vali olarak görev yaptığı afet tırında bu kez tatbikatı takip etti. Alzheimer Merkezi projesi masaya yatırıldı. Gazetenin bir diğer başlığı. Büyükşehir Belediyesi öncülüğünde hayata geçirilecek olan Naciye Ramazan Büyükkılıç ve Kızları Alzheimer Gündüz Bakım Evi'nin işletme süreciyle ilgili geniş katılımlı toplantı gerçekleştirildi. Kent Konseyi Gençlik Meclisi kuruldu. Serdar Altuntuğ'un divan başkanlığında gerçekleşen altmış beş üyeli Kent Konseyi Gençlik Meclisi'nde altı aday başkanlık için yarışırken Taha Tunç başkan seçildi denilmiş efendim. Detayları altı numaralı haberimizden izleyelim.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç'ın talimatlarıyla yeniden yapılandırılan Kayseri Kent Konseyi Gençlik Meclisi'ni hayata geçirdi. Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç'ın davetlisi olarak Kent Konseyi Gençlik Meclisi toplantısına katılan Kayseri Valisi Gökmen Çiçek, Büyükşehir Belediyesi'nin gençlerle ilgili yaptığı çalışmaları sürekli takdir ettiğini vurgulayarak şunları söyledi.
Özellikle Kayseri'nin Avrupa Spor Şehri Büyükşehir Belediyesi'nin çalışmalarıyla seçilmiş olması ve belediye başkanının da bana bir Avrupa Spor Başkenti sözü vermesi beni heyecanlandırıyor.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç da genç dostu bir şehir olarak Sayın Cumhurbaşkanımızın elinden ödülümüzü almış bir belediye olarak Kent Konseyi'nde çalışmalar yapılıyor dedi.
Aidiyet duygusu, ben bunu çok vurguluyorum. Sahiplenme güdüsü. Şehrinizi sahipleneceksiniz. Uygulamalarımız ile, şehircilik anlayışımız ile rol model olmamız lazım şehir olarak. Ticaretteki, sanayideki yeriyle, tarımdaki, hayvancılıktaki yeriyle, Turizmin her çeşidiyle, gastronomideki en güzel imkanlarıyla otuz beş tane havuzu olan bir şehirden bahsediyoruz. Kayseri'de şu anda size desem ki otuz tane tenis kortu var. Çok şükür her yer hizmetle buluşmaya başladı. Ayrıştırmadan, ötekileştirmeden. Özet, aşk ile koşan yorulmaz.
Konuşmaların ardından Kent Konseyi Başkanı Ahmet Serdar Altuntuğ'un divan başkanlığında gerçekleştirilen altmış beş üyeli Kent Konseyi Gençlik Meclisi'nde altı aday başkanlık için yarışırken Taha Tunç başkan seçildi.
Devam ediyoruz efendim Kayseri Gerçek Haber'in diğer başlıklarıyla Profesör Doktor Güney en etkili bilim insanları listesinde. Nuh Naci Yazgan Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Elektrik Elektronik Mühendisliği Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Kerim Güney dünyanın en etkili bilim insanları listesinde yer aldı. Ve manşet efendim, AK Parti Milletvekili Çopuroğlu müjdeyi verdi. Emekli maaşlarında iyileşmeler olacak. Adalet ve Kalkınma Partisi Kayseri Milletvekili Şaban Çopuroğlu, birçok insanın tek geçim kaynağının emekli maaşı olmasının göz ardı edilemeyeceğini ifade ederek önümüzdeki süreçte emekli maaşlarıyla alakalı iyileşmelerin olduğunu hep beraber göreceğiz ifadelerini kullandı. İYİ Parti'den istifa ederek AK Parti'ye katılan Milletvekili Dursun Ataş'la uyum sorunu yaşamadıklarını söyleyen Çopuroğlu, milletvekili sayımız beşte altı oldu. Kendi içimizde altı milletvekiliyle çalışıyoruz ama on milletvekili de bizim milletvekilimiz C H P'li Aşkın Genç'te aynı okulda okuduğumuz arkadaşımız dedi. Ve bir diğer başlığımız C H P milletvekili Genç akıbetini sordu. Bu burslar kimlere verildi başlığıyla detayları bir numaralı haberimizden izleyelim.
Sayıştay'ın Gençlik ve Spor Bakanlığı'na ilişkin iki bin yirmi dört yılı denetim raporu yayımlandı. C H P Kayseri Milletvekili Aşkın Genç raporda iki bin yirmi dört yılı Mayıs ayı itibariyle on üç farklı kamu kurum ve kuruluş tarafından toplam iki bin dört yüz yirmi yedi yükseköğrenim öğrencisine burs verilmesi amacıyla bakanlığa bildirilmiş ve ilgili kurum ve kuruluşlarca on milyon beş yüz yirmi sekiz bin dokuz yüz yirmi sekiz T L bakanlık hesaplarına yatırılmıştır ifadesi olduğunu belirterek konuya ilişkin yaptığı yazılı açıklamada şunları kaydetti. Sayıştay'ın iki bin yirmi dört raporu gençlerimizin geleceğini doğrudan ilgilendiren büyük bir skandalı gün yüzüne çıkardı. Raporda açıkça belirtiliyor. Kamu kurum ve kuruluşları tarafından bildirilen yükseköğrenim öğrencilerine yönelik burs ödemeleri Kredi ve Yurtlar Genel Müdürlüğü tarafından herhangi bir değerlendirmeye tabi tutulmaksızın yapılmıştır. Bu tespit devletin en kritik sosyal destek mekanizması olan burs sisteminde denetimin tamamen ortadan kalktığını gösteriyor.
Kimlere verildiği, hangi kriterlere göre dağıtıldığı, gerçekten ihtiyaç sahibi olup olmadıkları incelenmeden milyonlarca lira kamu kaynağı el değiştirmiştir. Böyle bir tablo eğitimde fırsat eşitliğini ortadan kaldırır, sosyal adalet duygusunu yok eder. Bugün bir öğrenci aldığı bursla bırakın ay sonunu getirmeyi en fazla bir hafta geçinebilir. Gençler barınma kriziyle boğuşurken, K Y K yurtlarında yer bulamazken, temel ihtiyaçlarını karşılayamazken devletin kasasından sorgusuz sualsiz ödemeler yapılması kabul edilemez. Sayıştay raporu burs sisteminin adalet değil, keyfiyetin elinde olduğunu belgeliyor. Madem hiçbir değerlendirme yapılmadı, o halde bu burslar kimlere verildi? Hangi öğrenciler bu haktan yararlandırıldı? Hangileri mağdur edildi? Türkiye'de milyonlarca öğrenci burs ve yurt beklerken kamu kaynağı hangi eller aracılığıyla keyfi biçimde dağıtıldı? Gençlerimizin hakkı korunmamış, kamu kaynağı hesap sorulamaz bir şekilde çarçur edilmiştir. Bu, sosyal devlet ilkesinin iflasıdır. Türkiye'nin geleceğini emanet edeceğimiz gençleri böyle bir sistemin mağduru haline getirmek, ülkenin yarınlarına yapılabilecek en büyük kötülüktür.
Devam ediyoruz efendim. Kayseri Gerçek Haber'in diğer başlıklarıyla miniklerle buluştu denilmiş. Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar Buğdaylı Mahallesi'ndeki Şehit Ömer Delibaş İlkokulu Ortaokulu'nda minik öğrencilerle bir araya geldi. Hacılar'da külliye ve gem için imzalar atıldı. Hacılar Belediyesi ile İl Müftülüğü arasında Hacılar Erciyes Mahallesi'ndeki hayata geçirilecek olan Profesör Doktor Mahmut Esat Coşan Camii Külliyesi ve Gençlik Eğitim Merkezi için protokol imzalandı. Arçelik Kayseri'de üç mağaza birden açtı. Açılışa Arçelik Türkiye Genel Müdürü Can Dinçer de katıldı. Arçelik Kayseri'de üç yeni mağazayı birden açtı. Hilal Dayanıklı Tüketim Mağazası'nda gerçekleştirilen eş zamanlı açılışa Arçelik Türkiye Genel Müdürü Can Dinçer'le üst düzey yöneticiler de katıldı. Açılışta bir konuşma yapan Arçelik Türkiye Genel Müdürü Can Dinçer, kapılar açıldı, fırsatlar saçıldı. Tüm Kayseri halkını Arçelik mağazalarına bekliyoruz dedi. Bu anlamda efendim Kayseri'de hizmet veren Maviler Halı da bünyesine e, Arçelik markasını kattı. Detayları beş numaralı haberimizden izleyelim.
Kayseri'de halı modelleriyle, renk renk desenleriyle kalitenin adresi olan Maviler Halı bünyesine Arçelik'in ürünleri dahil ederek hizmet kalitesi müşterilerine sunacak. Gerçekleşen açılış törenine Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, Arçelik Türkiye Genel Müdürü Can Dinçer, Maviler Yönetim Kurulu Üyesi Ömer Mavi ve vatandaşlar katılım sağladı. Törenin açılışında konuşan Maviler Yönetim Kurulu Üyesi Ömer Mavi, bugün Maviler firması için önemli bir gün olduğunu belirterek şunları söyledi.
Bugün firmamız Maviler için önemli bir gün. Kayseri'de halı ve inşaat sektöründen sonra üçüncü bir sektör olarak beyaz eşyaya adım atmış bulunuyoruz Arçelik'le birlikte.
Bu mutlu günümüzde bizlere destek olup yanımızda olduğunuz için herkese teşekkür ediyorum.
Arçelik Türkiye Genel Müdürü Can Dinçer ise şunları dile getirdi.
Bugün bizler için gurur dolusu bir gün. Çünkü çok sevdiğimiz, çok inandığımız Kayseri'mizde üç mağaza açıyoruz bugün. Çok şükür ki bugün de buradayız. Tüm Kayseri'de yirmi beş mağazamızla, Arçelik markasıyla hizmet ediyoruz. Bugün de burada bu güzel kalabalıkla beraber bu mağazayı da açmak sevgili başkanımla beraber bizlere nasip oldu. Bu mağaza bizler için özel bir mağaza. Çünkü deneyim mağazacılığını uyguladığımız bir mağaza oldu. Tüketicimiz buraya gelip ürünleri inceleyip, bakıp görecek, faydasını bir fiil kendileri deneyimleme fırsatı olacak ve bununla beraber de inşallah alışverişlerini de tamamlayacak.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç da tebrik ederek bol kazançlar diledi.
Ülkemizin önemli bir markası. Ee, hakikaten kolayına marka olunmuyor. O açıdan Koç ailesini ben tebrik ediyorum. Ee, kendi rakipleri de başka isimleri de burada saymayalım kendi içinden. Ama tabii ki bir pazar oluşturma, sektörde var olma çok çok önemlidir. Efendim hayırlı uğurlu olsun diyorum. Cenab-ı Allah helalden bol rızık versin diyorum. Kayserimiz yaşanılacak, yaşanacak bir şehir. Büyük şehirlerin konforunu yaşatan, büyük şehirlerin sıkıntısını yaşatmayan bu şehrin e, bugünlere gelmesinde, e, bu güzel hizmetlerle buluşmasında emeğe geçen başkanlarımıza, kardeşlerimize, her birine e, en üst düzeyden en e, aşağıda kademe her kardeşimize katkılarından dolayı teşekkür ediyor. Bu güzel e, mağazamız günün ihtiyaçlarına cevap verecek, teknolojiyi göz ardı etmeyecek şekilde uyarlanmış ve ürünleri de gezdik, çeşitlenmiş. Hayırlı uğurlu olsun diyorum efendim.
Ya Allah, bismillah.
Devam edelim efendim. Erü fuardan yedi madalyayla döndü başlığıyla Erciyes Üniversitesi Türk Patent ve Marka Kurumu tarafından on yedi yirmi bir Eylül iki bin yirmi beş tarihleri arasında onuncusu düzenlenen İSİF yirmi beş Uluslararası Buluş Fuarı'ndan yedi madalyayla döndü. altı yüz kırk paket bandrolsüz sigara ele geçirildi. Detayları izleyelim.
Kayseri Valiliğinde yapılan açıklamaya göre İl Jandarma Komutanlığı ekipleri Kayseri Malatya Karayolu'nun Solaklar Mahallesi mevkiinde denetim gerçekleştirdi. Yol kontrol uygulaması kapsamında durdurulan üç farklı tırda çay ve tütün tespit köpeğinin desteğiyle arama yapıldı. Yapılan aramalarda toplam altı yüz kırk paket bandrolsüz kaçak sigara ele geçirildi. Ele geçirilen kaçak sigaralara el konulurken olaya ilişkin şüpheler hakkında adli işlem başlatıldı. Jandarma ekiplerinin kaçakçılıkla mücadele kapsamında yol kontrol ve denetimlerine aralıksız devam edileceği belirtildi.
Devam ediyoruz efendim. Hac, e, sendikalardan hizmet işe ziyaret başlığıyla. Hizmet İş Sendikası Kayseri Şube Başkanı Yavuz Navruz ve Yönetim Kurulu üyelerine hayırlı olsun ziyaretleri sürüyor denilmiş ve detaylar sayfa beşten aktarılmış efendim. Hacılar'da külliye ve gem için imzalar atıldı. Hacılar Belediyesi ile İl Müftülüğü arasında Hacılar Erciyes Mahallesi'nde hayata geçirecek olan Profesör Doktor Mahmut Esat Coşan Camii Külliyesi ve Gençlik Eğitim Merkezi için protokol imzalandı. Bahçeli Evler'de on katlı binadaki yangın korkuttu. Talas Bahçeli Evler Mahallesi Mevlana Sokak üzerinde on katlı binanın çatısında çıkan yangın ekiplerce söndürüldü. Yangın mahallede korkuya yol açtı. Evet, şehrimizin gündemine Kayseri Anadolu Haber'le devam edelim. Sürmanşete göz attığımızda eski belediye başkanı Çetin Bulut hayatını kaybetti. Kayseri'nin bugünkü şehir merkezi planlamasını oluşturan, şehir merkezinde ve kırsalda önemli hizmetleri bulunan belediye başkanları arasında yer alan Hüsamettin Çetin Bulut hayatını kaybetti. yüz T L için kavga eden sekiz şahıs hakim karşısında. yüz T L için başlayan tartışmanın kavgaya dönüşmesinin ardından açılan davada sekiz kişi hakim karşısına çıktı denilmiş ve detaylar sayfa ikiden aktarılmış efendim. Büyükşehir'e otuz sekiz yeni araç. Büyükşehir Belediyesi şehir hizmetlerini daha etkin ve verimli hale getirmek amacıyla toplam beş yüz yirmi milyon T L değerinde otuz sekiz yeni aracı filosuna kattı. Araç tanıtım töreni bugün Başkan Memduh Büyükkılıç'ın katılımıyla Recep Tayyip Erdoğan Millet Bahçesi'nde gerçekleştirilecek. Ve manşet efendim, sıra istikbalde. Kayseri'de sanayi ve enerji devlerinin el değiştirdiği hareketli günler yaşanıyor. Erciyes Anadolu Holding, Bellona ve H E S Kablo'nun satışının ardından İstikbal Mobilya satış ihalesiyle yeni bir döneme hazırlanıyor. Gelinlik fiyatları cep yakıyor bir diğer başlık. Kayseri'de evlenecek çiftler uygun fiyatlarla düğün yapmak için Ekim-Kasım aylarını tercih ediyor ancak fiyatlarda sezon başıyla şimdi arasında bir değişimin olmaması gelin ve damat adaylarını tedirgin ediyor. Öyle ki gelinlik fiyatları yüz yirmi bin T L'yi buluyor. Melikgazi'de parklar yenileniyor. Melikgazi Belediyesi Bahçelievler Mahallesi'nde bulunan parkı yenileyerek hizmete sundu. Evlilik ehliyeti zorunlu olmalı bir diğer başlık. Uzman psikolog Arzu Hamurcu evlilik öncesi eğitimlerin, eğitimlerin amacının çiftleri hazırlamak olduğunu söyleyerek yapılan eğitimler evlilikteki krizlerden önce bireyleri korumak amaçlı dedi.
Devam ediyoruz efendim. Cepteki sessiz tehlike Bluetooth. Bilişim uzmanı Hakan Topuzoğlu cep telefonlarında Bluetooth özelliğinin güvenlik zafiyetine dönüştüğü uyarısında bulunarak yazılımlar kullanılarak cihazlara Bluetooth'la bağlanabiliyorlar dedi. Yeni itfaiye binası geliyor. Sanayi bölgesiyle ormanlara da yakınlık anlamında önemli bir bölge olan Eğribucak'ta ihtiyaçlar doğrultusunda Eğribucak İtfaiye binası inşa ediliyor. Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç itfaiye binasının iki ay gibi bir sürede tamamlanacağını söyledi. Talas'ta tatbikata tam not bir diğer başlığımız efendim. Detayları sekiz numaralı haberimizden izleyelim.
Tatbikat süresince Bahçelievler ve Yeni Doğan mahallelerinde enkaz kaldırma, arama kurtarma, yaralı taşıma ve ilk yardım çalışmaları başarıyla uygulandı. Ayrıca Patievi ve doğal yaşam alanında hayvan dostlarımızın korunmasına yönelik yapılan tatbikat, afet yönetiminin geniş kapsamlı boyutunu ortaya koydu. Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın tatbikatla ilgili yaptığı değerlendirmede şunları söyledi. Deprem gerçeğini unutmadan her zaman hazırlıklı olmak zorundayız. Belediyemizin Afet İşleri Müdürlüğü başta olmak üzere tüm kurumlarımızla birlikte yürüttüğümüz bu tatbikat, afet anında koordinasyonun ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gösterdi. Rabbim ülkemizi her türlü afetten muhafaza etsin. Başkan Yalçın afetlere hazırlığın modern belediyecilik anlayışının vazgeçilmez bir parçası olduğuna da dikkat çekerek bizim için belediyecilik yalnızca yol, park, temizlik gibi hizmetlerden ibaret değildir. Afetlere hazırlık, vatandaşımızın güvenliği ve yaşam kalitesinin korunması da görevimizin temel bir parçasıdır. Talas'ta attığımız her adımı bu bilinçle planlıyor, geleceği güvenle inşa etmenin gayretiyle hareket ediyoruz ifadelerini kullandı.
Devam edelim efendim. Çolak Bayraktar miniklerle buluştu başlığıyla detayları yedi numaralı haberimizden izleyelim.
Kocasinan Belediyesi olarak çocukların gelişimine katkı sağlayacak sosyal ve kültürel projeleri artırarak sürdüreceklerini vurgulayan Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, çocuklarımızın yüzünü güldürecek, hatıralarında silinmeyecek izler bırakacak çalışmalar yapmaya devam ediyoruz. Her çocuk kendini değerli hissettiğinde geleceğe umutla bakar. Bu nedenle her fırsatta çocuklarımızın yanında oluyor, onların hayallerini ve mutluluklarını destekliyoruz. Her çocuk bir tebessümle dünyayı güzelleştirir. Onların mutluluğu bizlere her zaman ilham verir. Bugün burada minik yüreklerle bir araya gelmek, onların neşesine ortak olmak bizim için tarifsiz bir mutluluk. Eğlence ve öğrenmeyi bir arada getiren projelerimizle miniklerimizin hem zihinsel hem de fiziksel gelişimlerini destekliyoruz Desteklemeyi hedefliyoruz. Her çocuk kendini değerli hissettiğinde geleceğe umutla bakar. Bu nedenle her fırsatta çocuklarımızın yanında oluyor, onların hayallerini ve mutluluklarını destekliyoruz ifadelerini kullandı. Belediye olarak eğitim ve sosyal projelere verdikleri önemin altını çizen Başkan Çolak Bayraktar, çocukların mutluluğunun Kocasinan'ın geleceği için en değerli yatırım olduğunu sözlerine ekledi. Etkinlik minik öğrencilerin oyun ve sürpriz hediyelerle dolu, mutluluk dolu anlarıyla sona erdi.
Evet efendim, şehrimizin gündemine Gazete Kayseri ile devam ediyoruz. Aktarmadığımız başlıklara göz atalım. Futbola kadın eli değdi. Kayseri'de amatör kümenin başladığı ilk haftada iki kadın saha komiserinin görev alması olumlu manada dikkat çekti. Ve manşet, emekliye iyi haber. Emeklinin sıkıntısını biliyoruz diyen AK Parti Kayseri Milletvekili Çopuroğlu, önümüzdeki günlerde iyileştirme çalışmaları olacağını, konunun Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın masasında olduğunu ifade etti. Şöyle bir göz atalım efendim aktarmadığımız başlıklara. Başkan Yalçın'dan kentsel dönüşüm briefingi. Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın düzenleyeceği görsel briefingle Harman Mahallesi ikinci etap kentsel dönüşüm alanı ihale süreci hakkında bilgiler verecek. Şu dakikalarda görsel briefing başladı efendim. Basın mensupları ve E T V Kayseri Haber Merkezi de şu anda Cemil Baba Mezarlığı'nın sonundaki kentsel dönüşüm alanında. Başkan Mustafa Yalçın şu dakikalarda basın mensuplarına görsel briefing veriyor. Hem gün içerisinde hem de akşam ana haber bültenimizde detayları sizinle paylaşıyor olacağız. Evet, şehrimizin gündemini noktalayalım. Yaygın medyayla, ülke ve dünya gündemiyle devam edelim. Sözcü gazetesi. A B D'de düğün dernek emekliye yok ödenek. Gazi'nin, e, düzeltiyorum, Gezi'nin maliyeti gizlendi ama görünen o ki itibardan yine tasarruf edilmedi. İktidar emeklilere şükredin maaş alıyorsunuz derken New York'taki şatafatı dünya kıskandı. Türk evinde düğün yapıldı, kalabalık heyette A K P'liler de yer aldı, sokaktaysa ışıltılı reklam vardı denilmiş. Ve Hürriyet gazetesi. Yan yana koltuk mesajı. New York'taki Gazze zirvesinde Erdoğan masanın başında, Trump'ın sağında oturdu. Bu görüntü Erdoğan'la Trump toplantıya birlikte liderlik ediyor yorumuna yol açtı. Ve Milliyet gazetesi efendim, zirvede yedi başlık konuşulacak, Beyaz Saray'da kritik buluşma. Trump ikinci başkanlık döneminde bugün ilk kez Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı Beyaz Saray'da ağırlayacak. Akşam gazetesinde ise insanlığı tetikledi başlığına yer verilmiş.
Başkan Erdoğan'ın vakit Filistin'in yanında dimdik durma vaktidir çağrısı sonrası Birleşmiş Milletler Kürsüsü İsrail'in yargılandığı bir vicdan mahkemesine dönüştü. Trump'ın Filistin'i tanıma, e, Filistin'i tanıma Hamas'a ödüldür sözlerinden sonra kürsüye çıkan Erdoğan tanıyanlara teşekkür etmiş, soykırımı önlemek için somut adım atın çağrısı yapmıştı. Ardından kürsüye çıkan liderler geçen yılın aksine İsrail'e karşı çok daha net tavır ortaya koydu. Asker gönderme çağrısı yapan da oldu. Netanyahu yargılanmalı diyen de. Ve Cumhuriyet Gazetesi efendim. Gazeteleri ekranda görebiliyor muyuz? Evet, teknik bir sıkıntıdan dolayı şu an göremiyoruz ve geldi. Cumhuriyet Gazetesi ile devam ediyoruz efendim. Yargı darbesi Y S K'dan döndü. C H P İstanbul İl Başkanlığı'na kayyum atayan İstanbul kırk beşinci Asliye Mahkemesi Yüksek Seçim Kurulu'nun beş Eylül'deki C H P'nin kongrelerinin durdurulamayacağına yönelik kararını tanımadı. Mahkeme, C H P İstanbul İl Kongresi'nin başlamasına dakikalar kala valilikten ve ilçe seçim kurulundan çalışmaların durdurulmasını istedi. İstanbul'daki gelişmeler üzerine Y S K Ankara'da acil olarak toplandı. Başkan Ahmet Yener kararı, başlamış olan bir kongre sürecinin durdurulması anayasanın yetmiş dokuz ve seçim hukukuna ilişkin yasa maddeleri uyarınca mümkün değildir diye açıkladı. Kongrede geçerli üç yüz seksen dokuz oyun tamamını alan Özgür Çelik yeniden il başkanı seçildi. Ve Korkusuz Gazetesi. Emekli asil evlattır, maaşı lütuf değil haktır başlığıyla çok şükür emeklinin maaşını zor da olsa ödüyoruz diyen Çalışma Bakanı'na tepki yağdı. Vatandaşlar sosyal medyadan emekliyi bitirdiniz buna mı şükrediyorsunuz diye isyan ederken emekli Yargıtay üyesi Çilesiz, emekliler sosyal atık değildir dedi. Ve Türkiye Gazetesi. Dokuzlu Masa'nın derin mesajı. Ev sahibi Trump sekiz Müslüman ülkenin liderini ağırladığı zirvede Erdoğan'la yan yana oturarak kilit ülke Türkiye mesajı verdi. A B D Başkanı Trump Birleşmiş Milletler binasında sekiz İslam ülkesinin lideriyle Gazze'yi görüştü. Masanın başında Erdoğan'la yan yana oturdu. Dikkat çeken bu kare A B D'nin Türkiye'ye verdiği önemin göstergesi olarak yorumlandı. Uzmanlara göre Trump dünyaya Erdoğan için Müslüman dünyasının lideri mesajını verdi. Profesör Doktor Hakkı Caşın, Trump Erdoğan'ı dünya liderleri arasında kendisiyle eşdeğer görüyor. Bu kare küresel krizlerin çözümünde Türkiye'den yardım istediğinin kanıtı dedi. Profesör Doktor Cemalettin Taşkıran da Trump Erdoğan'ın Arap ülkeleri üzerindeki etkisini bildiği için Türkiye'ye özen gösteriyor diye konuştu.
Ve Türk Gün Gazetesi efendim. Doğalgazda dev anlaşma. BOTAŞ'la dünyanın önde gelen enerji gruplarından Mercuria ve Woodside Enerji arasında uzun vadeli sıvılaştırılmış doğalgaz tedarik anlaşmaları imzalandı. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, yirmi yıl boyunca toplam yetmiş milyar metreküp doğalgaz alacağımızı söyledi. Manşete geçtiğimizde ise Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'ndaki konuşması dünyada ses getirdi. Türkiye olmadan hiçbir proje olmaz başlığıyla. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan Birleşmiş Milletler'de çarpıcı açıklamalarda bulundu. Konuşmasında İsrail'in Gazze'deki soykırımına dikkat çekerek fotoğraflarla Filistinlilerin yaşadığı zulüm ve acıyı anlatan Erdoğan'ın sözleri dünyada büyük yankı uyandırdı. Diliyoruz ki bu yankı somut adımlara dönüşür efendim ve bu başlıkla birlikte ve bu temenniyle birlikte yayınımızı noktalıyoruz. Yarın sabah haftanın son iş gününde saatleriniz dokuz otuzu gösterdiğinde birbirinden güzel haberlerle yeniden görüşebilmek temennisiyle. Hoşçakalın.